Tam elli sekiz yıl önce yirmi sekiz Mart bin dokuz yüz altmış beşten bu yana yedinin üzerinde otuz iki tane deprem yaşayan, tedbir almalarının itici gücü bin dokuz yüz altmıştaki dünyanın en büyük depremini yaşadıktan sonra acıdan ve kendi hatalarından ders çıkartabilmeyi becererek ciddi tedbirler almaya başlayan Şili, her depremden sonra eksikliklerini görüp ya önlem almış ya da alınan önlemleri güncellemiştir kardeş. Ülkenin iki bin ondaki hiçbiri çökmeyen, sadece altı tanesinin ağır hasar aldığı, altı bin binayı etkileyen sekiz nokta sekizlik deprem ve sonrasında oluşan tsunami felaketinden sonra yaşanan can kayıplarını olabildiğince en aza indirme başarısı da bu tablodadır. Bu felaketten sonra yaşanması muhtemel tsunami uyarısını vermeyen görevlileri de insanların ölümüne sebep olmaktan dolayı yargılayan Şili, o depremden sonra sismik sensör ve telekomünikasyon sistemlerine de yatırımlar yapmaya başlamış. İzleme sistemlerini güçlendirdikten sonra deprem ve sonrasında oluşabilecek tsunami konusunda verdikleri eğitim sadece okullarda çocuklara gösterilmiyormuş kardeş. Sonraki yaşlarında da simülasyonlar gerçekleştirip bir sonraki depremde insanların neler yapması gerektiğini de öğretiyorlarmış. Bazı kaynaklara göre Şili'nin önlemleri ülkedeki toprak türlerini analiz edip inşaat sektörünün ve devletin sorumluluklarını görmek, bilgi eksikliği ve yanlışlığı yüzünden uyarılara zamanında yanıt verilememesinden kaynaklı risklerin ortadan kaldırılmasına dair eğitim vermek, şehir, kasaba, köy gibi yerleşim yerlerinin altyapılarını ve tabelalarını doğal afette hızlı tahliye için düzenlemek şeklinde üçe ayrılmış. Ben Şili'nin aldığı en önemli iki tedbirin herkesin ama herkesin uzmanları dinleyerek her seferinde bir öncekinden daha sağlam binalar yapması ve afet esnasında ne yapacağını bilen bilgili insanlar yetiştirmesi olduğunu düşünüyorum kardeş. Yaşadıkları felakete kader deyip geçmeyen, vatandaşlarına deprem öncesinde, esnasında ve sonrasında ne yapacağını öğreten Şili, şu anki tedbirlere göre dokuz büyüklüğüne kadar olan tüm depremlere de hazırmış. Peki biz? Aktif yanardağların en çok bulunduğu ülkelerin başında olan, büyük deprem kuşağı olan Pasifik Ateş Çemberi'nin üzerinde olduğu için de yılda yaklaşık bin beş yüz deprem yaşayarak bu afete en çok hazırlıklı ülke olan Japonya'nın diğer ülkelere kıyasla en önemli farkı, yaşadıkları acı tecrübelerle ülkenin deprem gerçeğini kabul ederek buna önlem alma yaklaşımlarını teknolojiyle harmanlayan, maddi çıkarlarla hareket etmeyerek insan hayatını önemseyen bir ülke olmasıdır bence kardeş.
Başkent Tokyo, binaların yüzde doksana yakınının sağlamlığıyla dokuz şiddetine kadar olacak depremlere hazır olduklarını, daha fazla tedbir almaya da devam ettiklerini bildirmiş. Bilim ve teknolojinin doğru kullanımıyla çağdaş mühendislik hizmetlerini kullanıp canı önemsemek en özet konudur aslında. Ama gelin deprem tedbirlerinin bence pratikte mükemmele en yakın örneklerini bir inceleyelim. Ülkedeki bebelere ilkokuldan beri deprem öncesi yapması gerekenler, esnasında sıranın altına girip ayaklarına tutunmaları ile dışarıdalarsa düşen enkazın altında kalmamaları için açık bir alana gitmeleri şeklinde ve sonrasında ne yapacaklarına dair eğitimler veriliyor. Sadece bebelere değil, yetişkin ve yaşlılar için de simülasyonlarla deprem eğitimleri veriyorlar, risk noktalarını belirleyip önlemler alıyorlar kardeş. bin dokuz yüz ellideki bina standartları yasası kabul edildiğinden beri binalar bu standartlara göre inşa ediliyor ve yeni teknolojilerle sürekli güncelleniyor, denetleniyor kardeş. Denetlemelerde de denetlenenin parasına, gücüne falan bakılmıyor. Japonya'nın çoğu yerinde zemin yapı inşaatına müsait değilmiş kardeş. Ama mühendisler ya gerekli zemin iyileştirmelerini yapıyorlar ya da tabiri caizse binanın temelinin de temelini atarak altmış yetmiş metre, yani binanın üçte biri kadar derine inen kazıklarla binaları sağlamlaştırıyorlarmış. Nedenini zaten biliyorsunuz ama ben yine söyleyeyim. Şundan ziyade şu daha önemli diye. Yüksek katlı binalara uygulanan esneme payı ve bina temeline eklenen tamponlar deprem anında yerden gelen titreşimlerin binayı titretmesi yerine sallayarak gelen şiddetli darbeyi yumuşatması için konulmuş kardeş. Buna ek ısırılmış elmanın Silikon Vadisi'ndeki genel merkezinde de kullanılan temeldeki tampon sıvılarla sallantının ters yönüne hareketle depremin şiddetinin etkisini azaltması sağlanıyormuş. Müteahhitler, mühendisler, inşaat işçileri, denetleyen görevliler teknolojiyle birlikte gelen yapay zekayı kullanarak kendilerine, yaptıkları işe, yasalara öyle güveniyorlar ki yılda bin beş yüz civarı deprem yaşayan bir memlekette altı yüz otuz dört metre ve dünyanın tek başına ayakta kalabilen ikinci en yüksek binası Tokyo Skytree'yi yapmışlar. Hemen hemen her evde içerisinde ilk yardım malzemeleri, su, yiyecekler, eldiven, maske gibi hayatta kalma araçları bulunan deprem çantası bulunuyor kardeş.
Cep telefonlarında yer alan bu sistem sayesinde deprem dalgaları o bölgeyi vurmadan ortalama on saniye önceden akıllı telefonlara şöyle bir uyarı geliyormuş kardeş. Bu uyarıyla kendini hazırlayan Japonlar güvenli bölgelere girip hayat üçgeni oluşturarak depremi ve televizyon kanallarının acil yayına geçip halkı bilgilendirerek gerekirse yüksek yerlere gitmelerini önererek tsunami'yi atlatıyorlarmış. Bunun haricinde depremi seksen saniye öncesinden tespit ederek uyarı veren sistemi kurmak Japon hükümetinin sadece bir milyar dolar harcamasıyla gerçekleşmiş. Bu sayede insanlar depremden yaklaşık bir buçuk dakika önce gerekli tedbirleri alacak zamana sahip olarak panikle yapılabilecek yanlış eylemlerin de önüne geçmiş oluyorlarmış. Ülkenin birçok yerinde kullanılan hızlı trenlerde de deprem öncesi sensörler varmış kardeş. Böylece deprem öncesinde trenler durdurularak yolcuların güvenliği sağlanıyormuş. Deprem sırasında elektriğin kesilmesine karşı binaların her katında jeneratör ve batarya sistemi kurulması, toplanma merkezlerinde Wi-Fi noktalarının olması ve afet zamanında yerel düzeyde liderlik yapabilecek insanların yetiştirilmesi geliyormuş. Tokyo'nun altında on üç yılda üç milyon dolar maliyetle yapılan su deşarj tüneli, siklonlar ve tsunami gibi doğal afetlerin neden olduğu sel felaketinden sonra sel sularını toplayıp güvenli bir şekilde Edo Nehri'ne boşaltarak bölgeyi büyük bir sel felaketinden koruyormuş kardeş. Geçmişten ders alabilen Japonlar bin dokuz yüz doksan beşteki beş bin kişiyi öldüren ve on binlerce evi tamamen yıkan altı nokta dokuz şiddetindeki depremden sonra şehri yeniden inşa edip deprem anıt müzesi yapmış kardeş. Afet önleme ve hayatta kalma konusunda da faydalı programlarla dolu bir eğitim merkezi olarak da çalışıyormuş. Umarım bu maddeler birilerinin aklına daha güzel tedbirler getirir. Özetle bu videonun en önemli tedbiri, başlarına gelecek felaketlerin farkında olup buna kader diyerek sorumluluğu malzemeden çalan müteahhitlerden ve inşaatı denetleyenlerden almıyorlar kardeş. Harakiri yapamıyorlarsa bile istifa ediyorlar.